Verecekler.
Bimer var hocam.
Vermez.
Bimer'e yazıyorsun. Bimer onun direktör olarak kabul ediyor.
Vermez.
Bimer'den yazarsın ancak. Bilgi edinmeden yoksa.
O kadar. Net konuştuk bak.
Niye versin?
Uygulaması bedava. Aç tüketici haklarını bilgi iste bakın. Bilgi edinme hakkım var ya filan.
Niye versin?
Mümkün değil.
Hocam elektronik ortamda dediğim mesela mail attı adamın e, ismi adresi var ama imzası yok mesela.
Buyurun.
O zaman şartlar gerçekleşmedi mi?
İmzası yoksa
Tabii. Arkadaşımız doğru söyledi.
Elektronik imzası olsun.
Memur yani resmi imza olmadıktan sonra yani bu şey de olabilir. E, virüs de olabilir. Buna güvenemeyiz. Onun için bilgi ve demeç verilmez.
Onun kapsamında değerlendiremeyiz.
Ama tabii ki şimdi burada kapalı bir cümle var. İşte başvuru elektronik ortamda demiş.
Her kurum, her kurum
İmzayı da belirtmesi gerekir. İmza atılmadan olmaz. Çıktı alınması gerekiyor. Ya da ıslak imza, elektrik e-imza atılması gerekiyor. Bunlar olması gerekiyor. Burada bu cümle eksik arkadaşlar.
Yok hocam, elektronik ortamda e, for, elektronik ortamda yapabiliyorsunuz.
Kanunda açıklıyor hocam. Onlar bak içeriğini okurlarsa var hocam.
Form dolduruyorsunuz. Formda T C kimlik numaranızı belirtiyorsunuz. O kadar yani.
Adres, bilgi Tüm adresi, ismi.
E, efendim?
Ama şey var hocam şimdi E-Türkiye'de zaten token cihazıyla girenler mesela biz girebiliyoruz.
Hayır. Kanuna göre elektronik ortamda sadece T C kimlik numarası zorunlu.
Orada kurumların vermiş olduğu hangi yetkiler varsa elektronik imza da atabiliyoruz orada. Yani elektronik imza ile giriş yapmışsak o cihazla yaptığımız bütün işlemlere de imza atmış sayılıyoruz.
Parmak izi istiyor mu?
Parmak izi yok.
Tamam.
Normal şifreyle E-Türkiye'ye normal şifreyle girilince bazı şeylere izin vermiyor.
O başka bir düzenleme.
Ama kartla girdiğimiz zaman e, izin veriyor.
Evet. Anladım. Bazı düzenlemeler gelecek. Parmak izi. Bu e-ortama gelecek.
Evet. Parmak izi uygulaması.
Uygulaması gelecek. Ona dikkat edin. Büyük ihtimal şey yılbaşına kadar yürürlüğe girecek o. Onun taslağını okudum. Parmak izi uygulaması. Bu e-imzanın yanı sıra. Evet. Bilgi ve belgenin kopyasının çıkarılması mümkün olamayacağı hallerde neler yapılır arkadaşlar? Bak, bu soru önemli bir soru.
Evet.
Daha önce gördünüz mü bilmiyorum. Bilgi ve belgenin kopyasının çıkarılması mümkün olamayacağı haller.
Gör.
Ne yapılır arkadaşlar?
Örneği alınır.
İlgili çağrıda not alınabilir.
Evet, yazılı ve belge ne diyor? Basılı belgeler için not alabilirsin, aldırtırsın. Birinci yapacağın o. İkincisinde ses kaydı. Üçüncüsünde görüntü kaydı şeklinde karşımıza çıkar. Buna dikkat edin. Birincisinde not tutturabilirsiniz yasak olanlarda. İkincisinde ses kaydı, üçüncüsünde
Ses, görüntü.
Görüntü.
görüntü kaydı aldırabilirsiniz. Belge verme yasak olan yerlerde. Ne yapabiliriz diye soru çıkarsa. Üçlemeye dikkat edin. Not,
Ses kaydı, görüntü
Ses,
ses kaydı,
kaydı.
görüntü.
görüntü kaydı bitmiştir. Evet. Peki en önemli noktaya geldik. Bilgi ve belgeye erişim süreci kaç gündür?
on beş.
Sorulara dikkat.
on beş,
İş günü.
Evet, bakalım.
on beş iş günü.
Kurum ve kuruluşların başvurusu üzerine on beş iş günü içinde sağlarlar diyor. on beş iş günü.
on beş gün demiyor.
Evet, bilgi edinmede hep
Bilgi edinmede iş günü, üç bin yetmiş birde gün.
Dilekçede gün.
Evet. İş günü diyor. Dikkat edeceğimiz nokta bu. İstenen bilgi ve belgenin başvurulan kurum ve kuruluş içindeki başka bir birimden sağlanması, kuru, görüşün alınmasının gerektiği noktalarda, sonra başvuru içeriğinin birden fazla kurumu ilgilendirmesi durumunda erişim kaç güne çıktı? otuz iş gününe çıktı. Süre uzatılması ek süre kaç gün?
on beş.
Artı eksi on şeydir, on beş iş günü. Bir tane daha bir bilgimiz var. İdare tarafından başvuru sahibine bilgi, bildirilmesi kaç gün? Yine on beş iş günü. Başvuru sahibi on beş iş günü için ücret ödemezse talebinden vazgeçmiş sayılır.
vazgeçmiş,
Şimdi yalnız bu bilgi belgeye ulaşma ücretleri pahalı. Yani itiraz şeyleri de çok pahalı. Mesela bir sınava itiraz ediyorsun, bilgi belge istiyorsun, yüz on lira yatırtırıyor.
Şimdi biz mesela yirmi lira.
sınavın kendisi yüz kırk lira. <laughs> Sınavı yüz on lira yapıyor itiraz. Yüksek bir belge, bilgi istiyorum ya. yüz on lira para yatırıyor. Bir de on beş iş günü veriyor bana. Pahalı bunlar. Adam da ne yapıyor? Boş ver diyor, değmez. Şimdi yatırır mısın yüz on lira? yüz kırk lira sınav zaten yüz on lira. Bilgi belge
O zaman bizi insaflı şey yapmışlar.
Kazanmışsa yatırsın da kaybettiyse
yirmi lira yüz seksen beş lira yatırdık, yirmi lira itiraz edersek. Veya işte bilgi edinmesine müracaat edersek yirmi lira yatıracağız işlerine.
Anladım. Evet, Bilgi Edinme ve Değerlendirme Kurulu'nun özellikleri. Burayı özellikle belirttim arkadaşlar. Bunu şema yaptım, daha Türkçesi daha net anlayın diye. Bir paragraf. Hiçbir şey anlaşılmıyor. Bunu tek tek böyle maddelendirdim, özetledim. Şimdi burada okuması beş dakikamızı alacak ama bunu yapmak meseleydi yani. Ayıklamak mesele. Cümleler o kadar kapalı ki. Şimdi Bilgi Edinme ve Değerlendirme Kurulu dokuz üyeden oluşuyor, bu bir.
Deminki bahsettiğimiz üç neydi?
Efendim? O kur komisyon.
Komisyon.
Bu kurul.
Tamam, şuraya komisyon.
Evet, o komisyon arkadaşlar. Ona dikkat edin. Bilgi Edinme ve Değerlendirme Kurulu dokuz üyeden oluşur. Üyeleri Bakanlar Kurulu seçer. üç. Kurulun başkanı kurul üyeleri arasından seçilir. dört. Kurul ayda bir defa ya da ihtiyaç halinde toplanır. beş. Kurul üyelerinin görev süreleri dört yıl. Görevi sona eren kurul üyeleri tekrar seçilebilir. Bak, bütün sorulara cevap verdim size. Yeni seçilen kurul göreve başlayıncaya kadar önceki kurul göreve devam eder. Kurul üyelerine huzur hakkı ödenir. Nokta. Huzur hakkı ne demek bilen var mı?
Ek ücret.
Şey, Katılma, katılanlara
Ya
Evet.
ödenen
top, toplantı.
Katıldıkları. Bu huzur hakkı iki kuruma ödenir arkadaşlar. Bir, Bilgi Edinme Değerlendirme Kurulu'nda görüyoruz. Bir de anonim şirketlerin yönetim kurulu toplantılarında görüyoruz.
Dört bin miydi şey? Gösterge vardı.
Ticaret hukukunda geçer.
Hı hı.
Huzur hakkı Türk hukuk sistemimizde iki kişiye ödenir yani.
En yüksek devlet memuru maaşı beş kat mıydı?
O tüketici hakem heyetinde de var. Ona ne oluyor?
Gösterge vardı sanki.
T T K üzerinden işte.
Dört bin
O ona başvuru, huzur hakkı ödüyoruz ona.
aklıma geldi.
T T K'da yazar, bir de bilgi edinmede yazar. Tüketici haklarına ödediğimiz para yasal olarak nereden alıyorsun parayı diye sorarsan ilgili memura, ki o bilmez de hani mahkeme hakimine sorarsan o bilir.
Çok
Ticaret hukukuna göre baz alıyor. Tüketici hakları ticaret hukuku kaynaklıdır.
En yüksek devlet memuru maaşı bir bölü
Unutmayın bunu.
Evet.
dört müydü ya?
Orada mesela tüketici hakem heyeti ve raportörüne e, her toplantı huzur hakkı ödeniyor.
Huzur hakkı ödüyorsun. İşte bir gün işin düşerse sor o adama, sen bu huzur hakkı parasını neye dayanarak alıyorsun? Hangi yasal dayanarak? T T K dersin. Türk Ticaret Kanunu.
üç bin her gün için üç bin lira.
Türk hukuk sistemimizde arkadaşlar iki tane.
Hı hı.
Başka yok. Bir T T K'da var huzur hakkı. Bir de bilgi edinmede var. Dikkat edin.
Hocam bu e, kurul üyeleri herhalde başka yerlerde çalışanlardan değil mi?
Aynen. Şimdi tek tek dökeceğiz.
Ama
Tek tek dökeceğiz. Ben onu da ayırdım. Evet. Bir ayda fiilen görev yapılan gün sayısı dördü aşması halinde aşan günler için huzur hakkı ödenmez.
Ödenmez. Ödemez. En fazla dört.
Kurul belirleyeceği konularda komisyonlar ve çalışma grupları kurabilir. Az önce komisyonlardan bahsettim. Kaç kişiden oluşuyor komisyon? üç. İlk daha tanıma girerken tanımlarda söyledim. O kurul komisyondur. Kurulun sekreterya hizmetleri kim tarafından yerine getirilir?
Başbakan.
Başbakanlık tarafından yerine getirilir. Şimdi konuya devam etmek bazında ben burada konu şişmesin diye, sıkılmayın diye böldüm. Yedinci konu sekizi de kapsıyor aslında ama onu sekizinci konu da olarak başka bir soruya geçirdim. Soruya dikkat edin. Bilgi Edinme ve Değerlendirme Kurulu kimlerden oluşur? Şimdi bak burada önemli. Şu dokuz üyeyi nereden geldiğine bakalım. iki üye Yargıtay'dan geliyor. Bir, iki üye Danıştay'dan geliyor. Bir üye anayasa, idare ya da ceza hukuku profesör ya da doçentlerinden geliyor arkadaşlar. Üçünden biri. Yani üçü de aynı anda gelmez. Üçünden biri.
Evet, idare ceza.
Yani hocalara da gittiğimiz zaman bakacağız. Bu kürsülerdeki hocalara bakacağız. Anayasa hukuku, ceza hukuku ya da idare hukuku hocası çağıracağız. İki tane üye de Türkiye Barolar Birliği tarafından gönderiliyor. Avukatlar arasından geliyor arkadaşlar. Bir üye de kamu kurumlarında genel müdür düzeyinde görev yapanlar arasından gelir. Bir üye de Adalet Bakanlığı'nda idari görev yapan hakimler arasından gelir. Yalnız bak parantez düştüm. Ne yazıyor orada?
Adalet Bakanı önerisiyle.
Adalet Bakanı.
Evet, Adalet Bakanı'nın o hakim kim olacağını önermesi gerekiyor arkadaşlar. Evet, bu çok detaylı, çok sizin için hazırladığım bir konu oldu. Bu yedi ile sekize dikkat edin arkadaşlar. Bu şema şeyde yok.
Kitaplarınızda böyle bir şema ile karşılaşmazsınız. Bu şemayı bizzat kendim hazırladım.
Çok güzel olmuş.
Bir de öyle bir karışık yazmış ki
Beğendiniz mi?
Güzel olmuş.
kaç kişinin kaç kişi.
Kodlar var zaten.
Güzel oldu mu? Peki.
Çok güzel olmuş.
Onunla ilgili bayağı bir, birkaç soru var.
Beğendiyseniz sıkıntı yok. Net, açık, anlaşılır olsun istedim. Nereden geldiğini gördük üyeler. Yani kafamızda takılacak bir şey yok. Yalnız takılacağınız bir şey olabilir. Şu iki üye Yargıtay'dan dedik ki orayı ka- kapalı konuştuk. Yargıtay'ın iki tane kurulu var arkadaşlar. Ceza dairesi, bir de hukuk dairesi. Hani kafanız karışmasın. Cezadan mı gelir, hukuktan mı gelir diye bir tane cezadan bir tane hukuk dairesinden seçiliyor. Ben size geçen hafta Yargıtay'ın kaç daireden oluştuğunu söylemiştim hatırlıyorsanız. yirmi üç hukuk, on beş ceza dairesinden oluşur demiştim. Geçen hafta olan arkadaşlar biliyordur. Bu hafta olanlar da bir not alsın. Bu hafta gelenler not alın. Yargıtay yirmi beş hukuk, on beş ceza dairesinden oluşur. Evet. Bu ayrıntıya da girdikten sonra yolumuza devam edelim. Bilgi Edinme ve Değerlendirme Kurulu nasıl rapor düzenler arkadaşlar? Hemen bakalım. Evet, açtıysak hemen bakıyoruz. Kurum ve kuruluşlar bir önceki yıla ait olmak üzere kendilerine yapılan bilgi edinme başvurularının sayısını, başvuru sayısını, istatistik bilgilerini ve sır niteliğindeki bilgiler çıkarılarak, bu nitelikteki bilgiler ayrılarak belgeye erişim sağlanan başvuru sayısını, sonuçlarını, buradan çıkmış sınav sorumuz var. Ben de hazırladım. Şubat ayı sonuna kadar Bilgi Edinme Değerlendirme Kurulu'na gönderirler. Arkadaşlar direkt ay soruluyor. Çıkmış soru da var. Ben de hazırladım. seksen beş sorunun içinde mevcut. Şubat ayını unutma. Şubat ayıyla ilgili soru var. Orası soruluyor sadece.
Şıklardan birinde şıklardan birinde Şubat
Şubat ayının
Mart diyor,
ayının ilk
sonuna
Nisan diyor, Şubat diyor.
haftası, birinde de sonu diyor.
veya son
Bir de
Nisan şeyin e, kurulların T B M M'ye
haziran sonu.
Haziran'da mı?
gönderdiği şey.
T B M açık
bazı bazı şıklarda da şöyle hocam, Şubat ayı başı diyor, ötekinde de sonu diyor.
Haziran sonuna kadar.
Hmm.
Takip eden esas zaten Nisan sonu
Kanunu direkt okuduk. Ne yazıyor arkadaşlar?
Şubat ayının sonu.
değil, Haziran sonu
Şubat ayının sonuna kadar.
Sonuna kadar.
Ayın başı.
erişilebilirse
Bak dikkat edin cümleye. Şubat ayının sonuna kadar kesinlikle verilmesi lazım.
Şubat sonu
İşte borçlar hukukundan gelin buyurun alıntı yine. Ay sonu deyince ne oldu? Net bir tarih var mı? Şubat ayının sonuna kadar dedi. Sonuna kadar ne demek? yirmi sekiz Şubat'ı mı bahsediyorsun?
Ayın on dördüne kadar mı,
yirmi dokuz Şubat.
yirmisine kadar mı diyorsun?
otuzuna kadar mı?
Doğru mu? O haftayı mı, son haftayı mı sayıyorsun? Biz anlayamadık. İşte bizim burada kanun boşluğumuz arkadaşlar.
Açık değil.
Şimdi bunu memur dolduruyor.
yirmi sekizi diyor hocam burada.
Şeyi de vardır Şubat olması şey.
Orada yirmi sekiz mi diyor?
yirmi dokuz olursa
Yani ben öyle anlıyorum.
yirmi dokuz olsa ne olacak? dört yılda
Dört yılda bir
O zaman
bir.
gönder.
ay sonu halledeceğiz ya.
dört yıl üç yıl bekleyeceğiz. Dördüncü yıl gelecek.
dört yılda bir yirmi dokuz olacak.
dört yıl bekleyeceğiz.
Evet arkadaşlar, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne ne zaman gönderiyorsun?
Nisan.
Nisan.
Nisan ayının sonuna kadar. Bu raporlar takip eden kaç ay içinde?
İki ay içerisinde aldım
İki ay.
Evet, kamuoyuna meclis açıklama yapıyor.
sonra.
Evet, bununla ilgili çıkmış sorularımızı düzenledim arkadaşlar.
Hepsinin arasında ikişer ay var.
Üç aşaması var burada. Bir kurum kuruluşlar değerlendirme kuruluna gönderiyor. Değerlendirme kurulu T B M M'ye gönderiyor. T B M M'de açıklıyor. Üç aşama.
Ne zaman oluyor bunlar?
İkişer ay var hepsinin arasında.
Şubat,
Şubat, Nisan,
Şubat, Nisan, Haziran.
Nisan, iki ay daha koy.
Haziran.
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 Peki Haziran dese doğru mu?
Yani şey,
Doğru olur. Çünkü meclisin kamuoyuna açıklama süreci Nisan'dan sonra bir baz al. İki ay koy, Haziran çıkar.
Mayıs
Haziran.
Yani.
İki ay içinde.
Evet. Yani o Milli Eğitim Bakanlığı yapacak ya sizin sınavı.
Evet.
Komisyon kalkıp bunu biraz şekillendirelim deyip örnek üzerinden sorabilir. Sorarsa da en fazla o iki ay rakamını kapalı konuştuk biz. Koy bakalım üstüne düşün der. Muhakemeni ölçer. Nisan'ın üzerine iki ay koydurur sana. Sınav sorusu olarak. Bunu düşün, muhakeme sorusu çıkarabilir.
Sıra onda zaten. Diğerlerini sormuş.
Ben muhakeme ile ilgili soru yaptım. Orada göreceksiniz. Muhakeme ile ilgili sorularım var. Düşünebileceğiniz, düşünmeniz gerektiren örnek soru yazdım. Haberiniz olsun. Bunları bir inceleyin bakalım.
Kurul, meclis, kamuoyu.
Evet. Bilgi edinmeyi de bitirdik. Var mı sıkıntımız?
Tabii bir şey.
Sınırları var.
Sınırları kalsın.
Sınırları var. Sınırları var.
Evet.
Bir de sınırlar var.
Evet. Sınırları nedir? Evet. Yargı denetimi dışında kalan işlem. Yargıdan bilgi edinebilir misin?
Yargı Hayır.
Hı.
Hayır.
Edinemezsin.
Devlet
Devlet sırrını
Hayır.
ekonomik çıkar.
edinemezsin. Ülkenin ekonomik çıkarları ile ilgili bilgi istiyorum diyebilir misin?
Hocam şöyle bir şey, mesela mahkemede işimiz var, bizimle ilgili şey var.
Buyurun. Aha.
Bilgi almamız gerekiyor. Ne, ne yapacağız?
Kaleme gidiyorsun. Kimliğini gösteriyorsun. Kalem dediğimizde yazı işleri müdürlüğüne gidiyorsun. Ben davacıyım diyor. Ya da davalıyım neyse artık. İki taraftan birisin muhakkak. Kimliğini veriyor. Dosyayı görme hakkı sadece sana ait. Dosyanın içerisinden sadece savunmayla ilgili bir bilgiyi kopyalatabilirler. Dosyanın içinden her türlü belgeyi alamazsınız. Hatta bununla ilgili yeni düzenleme geldi. Biz de alamıyoruz artık.
Kişisel mi, kurumsal mı ama?
Biliyor musunuz? Dosya üzerinde incelemelerde adli yazımı biz de artık sınırlandırıldık.
Maddesi nerede hocam?
Evet.
Zaten şey diyor, idari soruşturma ilişkin belgeler diyor zaten.
Biz artık dosyaları tam görüp kopyasını alamıyoruz. Avukatlara böyle bir sınırlama getirildi. Biz savunmayı nasıl yapacağız merak ediyorum. Yani dosyanın içini ben göremiyorum. Sen nereden göreceksin?
Ne zaman çıktı efendim?
Ben göremiyorum yani.
Avukatlık Kanunu'nun beşinci maddesini orada şimdi o kanunu bize kullanıyorlar. Şimdi orada diyor ki alabilir diyor ama kurumların kanunları şey e, izin verirse.
Bitti.
Onu şimdi kullanıyorlar. Onu edemeyeceğiz.
Şimdi sizin müvekkil olarak vekaletinizi aldım. Diyelim bir davanızı takip ediyorum.
Ya siz bırakın, yani sizi bırak geçtim. Ben vekalet varken, avukatken bana dosyayı göstermiyor. Böyle bir yasal düzenleme var, biliyor musunuz?
Şeffaflık nerede kaldı?
Yani nerede kal? Savunmayı ben nasıl hazırlayacağım? Seni nasıl, elimdeki silahı bilmiyorum. Dersimi çalışacağım mesela.
Gözü kapalı.
Şimdi mahkemeye gideceğim ya, ben ders çalışacağım. Seni savunmam lazım. Ders çalışacağım, elimde materyal yok.
Ama vekalet varsa alabil alabilmeli.
Yok canım, öyle her dosyayı göremiyorsun inceleme. Duruşmada. Şimdi yeni düzenleme bu. Ne yapıyoruz biz? Ön yazıyı görüyoruz. Savcının yazdığı mütalayı görüyoruz. Bakıyoruz, okuyoruz, ona göre yürüyoruz.
Ama saçma yani.
Yani siz şöyle bir örnek vereyim. Bak ders çalışıyorsunuz ya şimdi sınava gidiyorsunuz. Bu sizin elinizdeki materyalleri alayım elinizden, toplayayım. Diyeyim ki sınavı kazanın. E nasıl kazanacağım? Ders çalışacak şey yok ama, not yok.
Evet.
Hepsi için mi geçerli, bazı dosyalar için mi?
Tabii canım. Hepsi için geçer.
Hepsi için mi? Allah Allah.
Tabii.
E saçma, o zaman avukat olmanın ne anlamı var ki?
Saçma olmuş.
İşimiz çok zor yani.
Değil mi? Çok zor iş yapmak.
Sürekli hakimle görüşüyoruz. Hakime soruyoruz. Bu dosya hakim anlatıyor bize. Bak hakimin önünde dosya. Hakim bana anlatıyor. Ben de not alıyorum.
Ama
Fotokopi yasak. Ya neler neler geldi.
ama bilgi belge bilgi belge olması lazım yani anlatma söz uçar söz uçar yani.
İşte bu yeni çıktı düzenleme. iki bin on üç yılında çıkan bir düzenleme. iki üç senedir uğraşıyoruz.
Söz uçar gider ya.
Canımızı tak etti yani. Biz her belgeye ulaşamıyoruz arkadaşlar artık.
Yine
Hocam peki ne davalıyız ne davacıyız ama bizimle ilgili.
Soruşturma esnası
Yani bizimle geçen şey.
A-, vatandaş portalımız var.
Onun nasıl?
U Y A P'ta.
Hı hı.
Giriyorsunuz e-şifrenizden. O ya da oradan şifre alabiliyorsunuz. Ee, sizin üzerinizde savcılıkta ya da ceza mahkemesi ya da hukuk mahkemesinde ya da icra dairesinde herhangi bir dosya olup olmadığını takip edebiliyorsunuz. Ama daha kolay bir yöntem varsa yüz on sekiz sekseni arayabiliyorsunuz. yüz on sekiz seksen size sadece, şunu da ayrıntıya söyleyeyim.
açık mı kapalı mı?
Ee, üzerinizde dava var mı yok mu? Hangi mahkemede? Bu bilgiyi verebiliyor.
O da yeni bir para kırma yöntemi yani.
Tabii sizin, e, yok söyleyemez zaten.
Davanın sonucunu söyleyeyim.
Avukat sıfatına bürünemez.
Onu söyleyemez tabii.
Yönlendiremez.
Çok bilgi istiyor mu şefim şey e, hocam? Ya mesela yüz on sekiz aradınız mı hiç yüz on sekiz sekseni?
Aradım canım.
Ne bilgileri istiyor? Bazıları mesela geldiler bize de çok fazla aşırı bilgilerimizi hep ona verdik, bir şey olur mu falan diye korkuyla geldiler. İşte T C'ydi, işte ne bileyim nüfusa kayıtlı oldu.
T C numaranızı istiyor.
Başka?
Adınız, soyadımız istiyor. Anne adımız, şey anne kızlık soyadını soruyor. O, o kadar.
Zahane kalmış.
Çok tehlikeli.
E, hepsini öğrendi yani yeter.
Daha olsun.
Yani birçok şey öğrendiler. Yani bunu genelde
Yeter zaten.
Yalnız şu sıkıntıyı biz mahkemeye taşımamız gerekiyor.
bankalarda soruyor ya, korkmuşlar da geldiler bize de.
Onu söyleyeyim. Şöyle bir sıkıntımız var. Bürokraside çok büyük bir engel oluyor. Anne soyadını Kızlık, anne kızlık soyadının birinci ile dördüncü harfini söyler misiniz diyor.
iki dört bir bir ile yüz diyor.
Ya da iki ile.
Şimdi böyle bir şey güvenlik paketi olamaz. Saçma. O adam orada duruyor kalıyor. Annesinin kızlık soyadı on iki harfse
Ya da iki harfse.
Peki hocam yani benim annemin kızlık soy ismi atıyorum Can. Can yerine ben Cem dedim. Nereden bilecek?
Yani.
Şimdi yalnız karşıdaki vatandaşı şöyle bir engelle karşılaşıyoruz. Vatandaş kodlayamıyor. Yani kızlık soyadının ikinci harfiyle atıyorum dördüncü harfi nedir dediğin zaman hayal İkinci soyadını ne yapıyor?
O soyadın tamamını söylüyor.
Hepsini söylüyor. Anladınız mı? Mesela ne diyor? Tavlıcan diyor.
Saçmalık hocam. Hadi iki
Adam Tavlıcan'ı sorma. Sormadığı için bilgiyi veremediğin için doğrudan onun istediği ne yapıyor? İşlem yapıyor. Karşı taraf. Bu bir güvenlik ihlali. Bu bir hak arama ihlali.
Bankalar da yapıyor. Bankalar
Tabii. Bunu hemen mahkemeye taşımamız gerekiyor ama hiç kimse bu tür şey güvenlik ihlaline girmiyor.
Diyelim ki kızlık soyadı Ak. Nasıl olacak?
Nasıl taşıyor?
Ak diyelim. Nasıl olacak?
Bir ile iki.
Söyle dersen.
Birinci harfi, ikinci harfi iki.
Tabii. Bu da bir güvenlik ihlali.
Tamamını söyle.
İdari soruşturma, adli soruşturma, özel hayatın gizliliği, haberleşme gizliliği bunlar anayasal haklardır. Ticari sır. Arkadaşlar bizde ne var? Meclis Araştırma Komisyonu var. Doğru mudur?
Evet.
Heh, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde. Meclis Araştırma Komisyonu iki şeyi inceleme yapamaz. Birincisi ticari sırlar, ikincisi devlet sırları. Bunu bir not alınız. Bu komisyon için konuşalım. Bu da bir bilgi edinme yoludur. Meclis Araştırma Kurulu. Şimdi bu milletvekillerinden oluşuyor. Bu milletvekilleri istediği her alanda başbakan ya da bakan tarafından oluşturulmuş bir kuruldur. Her bilgiye ulaşabilirler. Ama iki bilgiyi ulaşamazsın diyor. Birincisi devlet sırrı, ikincisi ticari sırlar. Bunlar yasak arkadaşlar. Bu ikisine ulaşmanız mümkün. Bilgi edinme de yasak. Notunu al, soru ihtimali yüksektir. Fikir ve sanat eserleri, kurum içi düzenlemeler, kurum içi görüş, bilgi notu, tavsiyeler, tavsiye ve mütalaa. Mütalanın ne olduğunu öğrendik mi? Mütalanın ne olduğunu bilir misiniz? Savcılık makamı yapar. Mütalaa vermek ne demektir? Görüş vermek. Evet, görüş diye yazınız. Gizliliği kaldıran bilgi ve belgeler. Bunlar bilgi edinme hakkının sınırlarıdır arkadaşlar. Sormak istediğiniz bir şey var mı?
Kanun kapsamına girmiyor.
Girmez. Bunlar Türkçe konuştuk. Bunlarla ilgili bilgi alamazsınız nokta. Mümkün değil. Bunlarla ilgili bilgi vermezler.
Evet, on üçüncü bölüm üç konudan oluşuyor. Çok kısa bir madde.
Evet, çok güzel.
Dilekçe hakkının kullanılması. Bu kanunun amacı nedir? Türk vatandaşlarının, Türkiye'de ikamet eden yabancıların kamu ile ilgili dilek ve şikayetleri hakkında bilgi almak. Doğru mudur?
Evet.
Evet, nereye başvuruyorsun? Sorudur bu. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne ve yetkili makamlara yazıyla başvurursun. Dilekçede bulunması zorunlu şartlar nelerdir?
Bilgi edinmedeki gibi
Evet, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gönderilen dilekçelerde yetkili makamlara gönderilen dilekçe ne olacak?
Bilmiyor diye.
Dilekçe sahibinin adı, soyadı, imzası.
Bir de ikamet adresi.
İş ikamet adresinin bulunması gerekir dedik. Kaç tane sayalım?
Dört.
bir. Ad soyad bir etti.
Ad, soyad, imza
iki. İmza. üç. İş.
Buraya
dört.
veya ikametgah
Veya diyor ikametgah.
üç tane hocam.
Evet, üç tane bilgi istiyor bize. Evet, dilekçelerin incelenmesi sonucunun bildirilmesi işlemi nasıl yapılır? İnceledik. Bu sonucu nasıl çıkartacağız ortaya?
otuz gün içerisinde
Evet, otuz gün içerisinde dilekçelere cevap verilir. Nokta. Yalnız neyle karıştırma? Sizin de altmış gününüz var ha.
İş günü.
Aman diyeyim, bununla karıştırmayın. Şimdi bu konu üç bin yetmiş bir sayılı Dilekçeler Kanunu'nda. Yalnız diyor ki İdari Yargılama Usul Kanunu onuncu maddesi. İlgililer aç-, açsın baksın. İdari makamların sükutu, yani susması.
Zımni, zımni şey ne?
Zımni red dediğimiz bir olay. Susarak reddetme cevap, yani susarak cevap vermek. Memurun yaptığı bir iş. Vatandaş sana dilekçeyle gönderdiği işi senin cevap vermen süren ne kadar? altmış gün. Bu soruya dikkat et. Bu soru, bu soru aynı değil. Aman diyeyim, dikkat et. Dilekçe kanunu çalışıyoruz diye her şeye otuz gün diye atlama. Senin altmış günlük yasal hakkın var. altmış gün içerisinde vatandaşın senin önüne verdiği dilekçeye cevap vermezsen sen idare olarak susmuş, susarak reddetmiş sayılıyorsun. Hemen adresini söylüyorum. İlgili arkadaşlar baksın. İdari Yargılama Usul Kanunu'nun onuncu maddesini açıyorsun, okuyorsun. O seni ilgilendiriyor. Ne yazıyor orada? İdari makamların sükutu, susması. Zımni red diyoruz biz bunu. Ne işe yarıyor? Vatandaş altmış gün sonra bu cevaba susarak da olsa o altmış günü bekledikten, doldurduktan sonra idare mahkemesine gidebiliyor işte. Başka türlü gidemez. Gitti mi? Diyelim ki gitti.
süre, süre olmuş dolmadığı için.
İdari merci tecavüzü etmiş oluyor. Anladınız mı? Giderse otuz gün içerisinde, şey, altmış gün içerisinde idari merci tecavüzü yapıyor. Buradaki otuz günle oradaki otuz günü, pardon altmış günü karıştırma. Onlar çok farklı şeyler. Notunu yazdın değil mi? İ U K onuncu madde.
üç bin yetmiş biri görünce otuz gün diyeceğiz yani.
üç bin yetmiş birde otuz diyorsun. iki bin beş yüz yetmiş yedide de deme direkt altmış gün diyorsun. İ U K zımni red. Unutma bak, bakacağın yeri de söylüyorum. İ U K zımni red. Susarak cevap verme.
Evet.
Kaç, onuncu madde miydi?
Evet, İYİP'in onuncu maddesi. Baktın mı hemen orayı okursun. Oradan çıkan soruyu da yazdım zaten. Sorularımız da var. Ne dedim? Dosya üzerinde ilk incelemede eğer memur altmış günden so- içerisinde altmış gün içerisinde vatandaş giderse idare merci tecavüzü yapmış oluyor. Cevabımız bu.
Burada bir de şey o e, meclis kurumları altmış günde itirazını gönderiyordu.
Evet, bir altmış gün bir şey var mecliste.
Bir devamı var ya, altmış güne gönderiyor.
O, o neydi?
O şey
Kişiler başvurunca altmış gün süresi var. Kurumlar başvurunca otuz gün süresi var meclisin.
O şeyde T B M M.
Yok, o değil, o değil. Ya bu bilgi edinmeden
Birden fazla kişi ilgilendiriyorsa, kurum ilgilendiriyorsa altmış gün.
Bilgi edinmeden.
altmış gün.
Birden fazla kurum ilgilendiriyorsa.
altmış gün geri cevap, geri dönüş otuz gün. Yani otuz, altmış, otuz yani.
Evet.
Hayır, önce yanlış.
otuz, altmış, otuz.
yetmiş birden bahsediyoruz.
Aynen. İptal davası açma süresi kaç gün?
Bilgi edinme değil.
Direkt.
Dilekçe.
Geçen hafta söyledim.
otuz. Şey pardon on beş ya, doğru ya.
Ne yaptın ya?
Ya
Ne yaptınız ya?
Aynen. Dilekçe komisyonuna
Siz hiç çalışmıyorsunuz mu? İptal davası açma süresi kaç gün diyorum? otuz diyoruz, on beş gün diyoruz, üç gün diyoruz ya. Olacak iş mi?
yedi gün müydü?
İptal davası açma süresi altmış gündür. İptal davası. İdare mahkemesine dava açma süresi altmış gün. Vergi mahkemesine otuz gündür. Ya günler gitmiş çorba.
Doğru ya.
Hocam akşama geldi de
Bölge, bölge idare doğru ya. Bölge idare şey.
Burada özellikle şunu söyledim. Bak not da aldırdım. Konuştuk da bayağı konuştuk. Şöyle bir istisnai bir durumdan bahsettim. Dedim ki arkadaşlar sınav sorularında şu çok karışıyor. Soruda iptal ve tam yargı davası açma süresi kaç gündür sorusu çıkarsa, bak iptal ve tam yargı. Ne soruyor burada? Dava ismi soruyor. İptal ve tam yargı davası açma süresi kaç gündür dedim, altmış diyeceksin. Ama soruyu şöyle çevirirse, İdare mahkemesine dava açma süresi ve vergi mahkemesine dava açma süresi dedim bak. Şimdi o ne o ne? Gördünüz mü? Özellikle belirttim. İdare mahkemesine dava açmak istiyorsak kaç günümüz var? altmış günümüz. Vergi mahkemesine otuz günümüz var. Şimdi soruyu şöyle çeviriyorum. İptal ve tam yargı davası açmak istiyorum. Kaç günüm var? İkisinde de altmış gün. Bak o ayrı bir şey. Bu ayrı bir şey. Nerede üç gün, nerede on beş gün? Niye böyle? Bunları özellikle yazdım, çizdim.
Sıcak.
Soruda da var. Bunlara dikkat edin. Süreler gitmiş. Toparlayalım onları. Evet, son bölüme geçtim.
Hocam bir ara vermeyelim.
Verelim mi?
Evet.
Hadi verelim.
Bitirelim hocam, bitirelim. Bitirelim, ara vermeyelim.
Verelim yani.
on beş dakika. Çıkarım sen.
Verelim hocam.
Verelim.
Bir çay içelim.
Hadi bir çay içelim.
Çay içelim ya.
beş bin on sekiz artık nereye kalmış? Yarına kalmış.
Bugün hocayı
Yarın.